Arkadaşlar hepinize saygı sunuyorum. Şimdi bir garabetten bahsedeceğim müsaadeniz olursa. Garabet şu. Malumunuz seçimlere çok az bir zaman kaldı. Yani şunun şurasında birkaç ay gibi bir şey. Adayını açıklayamayan bir yapı var. Altılı Masa. Henüz daha adayını açıklayamadı. Ve şimdi bu açıklayamama garabetine bir başka garabet daha eklendi. Sayın Kılıçdaroğlu ne diyor? Diyor ki efendim biz birlikteliğe oy isteyeceğiz. Adaya değil. Şu hale bakar mısınız? Niye? Çünkü şunu söylüyorlar. Adaylar hangisi olursa olsun tartışmalı. Kim nezdinde tartışmalı? Kendi içlerinde tartışmalı. Hiçbirine dönük şu anda müsbet bir yaklaşım yok kendi içlerinde. Onu söylüyorum. Yani isim nereden gelirse gelsin. İster belediye başkanlığını açıklasınlar, ister Kılıçdaroğlu'nu açıklasınlar, ister Davutoğlu'nu açıklasınlar, Babacan'ı açıklasınlar. Her isim tartışmalı. Her isme karşı diğer tarafta bir efendim fren mekanizması var. Onu bildikleri için, onu gördükleri için şimdi bir çıkış yolu arıyor. İsme değil, birlikteliği o isteyeceğiz. Ya siz bu milleti ne zannediyorsunuz arkadaşlar ya? Bu nasıl bir iştir ya? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi var. Ve millet sandığa gittiğinde hükümetini seçecek arkadaşlar. Hükümetini, yani o isme oy verirken kendisini yönetecek ekibi de seçmiş olacak. E sen nasıl birlikteliği oy istiyorsun? Böyle bir garabet olabilir mi? Ama oluyor işte. Çıkamıyorlar işin içerisinde. Ve bu arada ne yapıyorlar? Milleti oyalama adına anayasa değişiklik teklifleri filan önümüze getiriyorlar. Baktınız mı anayasa değişiklik tekliflerine? Kim memnun arkadaşlar? Değerlendirmelere bakın. H D P'liler çok memnun. Ha efendim bazı şeylere itirazları var. Dahasını istiyorlar. Çünkü H D P'lilerin naturunda, tabiatında her şeyi almak var. Onlara ne verseniz yetmez. Verdikleri maddelere ne diyor eş başkanları, H D P'nin eş başkanı? Efendim diyor ki şunlar şunlar çok güzel ama yetmez. Neyi verseniz bunlara H D P'ye dahasını isterler. Türkiye'yi verin dahasını isterler. Böyle bir yaklaşımları var. Dolayısıyla onları tatmin etmeye dönük koymuşlar maddeler. Çok sayıda madde koymuşlar. Şimdi bakın parlamenterim ben burada. Hep beraberiz. Yıllardır birlikte çalışıyoruz. Burada parlamento zemininde, o meclis kürsüsünde kulak tırmalayan, insanların canını sıkan, birliğimize, bütünlüğümüze kasteden ifadeler duyuyoruz değil mi arkadaşlar? Milletten bir büyük tepki geliyor. Ya bunlar nasıl konuşur deniyor. Niye bunlara hukuk müdahale etmiyor filan deniyor değil mi?
Hukuk bütün bütün müdahale etmesin diye madde koymuşlar. Yani istediklerini söylesinler. Türkiye'yi yıkacağız, yok edeceğiz desinler. Biz buna hiçbir şekilde müdahale etmeyiz diyorlar. Belediyeler kanalıyla arkadaşlar, belediyeler yıkım projesine özel destek veren ekiplerle dolduruldu. H D P'li belediyeler için özellikle söylüyorum. E bir kayyum mekanizması söz konusu. Şimdi değişiklik teklifine bakın. Kayyum filan onlar kalkıyor. Yok böyle bir şey. Partilerin kapatılması bütün bütün devre dışı kal- kalacak. Hepsi tamamı H D P'ye şirin gözükmek için, H D P'lilere biz sizinlerle beraberiz demek için ortaya konulmuş maddeler. Böyle bir hal var arkadaşlar. Aslında bu ne demek biliyor musunuz? Millete savaş açmak. Bu altılı masa millete savaş açtığını söylüyor bu değişiklik teklifleriyle. Bir başkasını söyleyeyim arkadaşlar. Dün burada yine vurguda bulundum. Sizin basın mensuplarının işte araçlarının müsaade edilemeyeceğine dair bizde madde var şu anda anayasada. Bunu kaldıracaklarını söylüyorlar. Bütünüyle kaldıracağız diyorlar. Özgürlükten bahsediyorlar ya, öte taraftan şu da var. İnsanların efendim şerefi, haysiyeti, onuru o kadar değerli ki hepimizin. Ben de basın mensubuyum. Bir insanın haysiyetiyle oynamak ne demek kardeşim? Bunu mutlaka ama mutlaka anayasal güvence altına almak lazım. Almışız biz. Anayasamızda var bu madde. Şimdi bunlar ne diyorlar getirdikleri teklifte? Çok açık bir biçimde şunu söylüyorlar. Gerçeğe aykırı herhangi birinizin hakkında gerçeğe aykırı bir yayın yapılırsa düzeltme hakkı var ya anayasada şu anda. Onu kaldırıyorlar. Böyle bir şey yok diyorlar. Şu halimize bakar mısınız? Ve bununla milletin önüne çıkmışlar. Utanma, sıkılma diye bir şey yok. Niye bunu yapıyorlar arkadaşlar? Yaptıkları şeyin adı şu. H D P'ye mesaj vermek. P K K'ya mesaj vermek açıkça. Çok net. Yaptıkları bu. Bunu da millet biliyor, millet görüyor. Dahasını söyleyeyim arkadaşlar. Ben milletvekiliyim, buradayız işte hep beraber. Emin olun şu değişiklik teklif, teklifleriyle ilgili Erzurum'dan arayan çok sayıda insan, ya şu maddeleri görmediniz mi vekilim ya? Şuna bir, bir şey söylemeyecek misiniz? Bana böyle yöneldiler. Böylesine sıkıntılı bir hal var arkadaşlar. Samimi değiller. Bu hali bildikleri için de Sayın Kılıçdaroğlu ne diyor? Biz adayı oy istemeyeceğiz diyor. Neye oy isteyeceğiz? Birlikteliği oy isteyeceğiz. Şuraya bakar mısınız? Sebep bu. Sebep bu. Adaylar tartışmalı, tavırları, yaklaşımları, tarzları millet tarafından kabul görmüyor, tartışmalı. Bu yüzden de işi böyle kenardan dolanarak götürme gayretindeler. Bu millet amiyane ifadesiyle bunları yutmaz. Ferasetiyle, basiretiyle bu işlerin hepsini en ücra mezradaki insanımız bile biliyor, görüyor ve derslerini verecekler. Dahasını söyleyeyim arkadaşlar. Sayın Kılıçdaroğlu ara ara mutfaktan yayın yapıyor. Yokluk edebiyatı filan bunları yapıyor değil mi? Hep beraber görüyoruz. Size bir örnek vereceğim.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi geçtiğimiz yıl, ben burada yine not düştüm. Geçtiğimiz yılın bütçesinde tanıtım için, sadece reklam için, tanıtım için sekiz yüz milyonluk bir bütçe ayırmıştı. Bunu şimdi hangi noktaya getirmiş? bir milyar sekiz yüz milyona getirmiş arkadaşlar. Tanıtım bütçesi. Bunu herhangi bir AK Partili belediye yapsa, yani İstanbul Belediyesi'nin başında AK Partili olsa, böyle bir rakam açıklansa kıyameti koparırlar mıydı? Mutfaktan çıkmazdı. Her gün o mutfakta yayın yapardı. Canlı yayın yapardı sürekli. Şimdi kendi belediyesinin yaptığına bakar mısınız? Uzmanları, erbabı olanlar şunu söylüyorlar arkadaşlar. Bu rakamla üç yüz altmış beş tane otobüs alınabilir deniyor. Otobüslerin fecaat halini hep beraber görüyoruz İstanbul'da. Düştüğümüz noktaya, geldiğimiz noktaya bakar mısınız? Dahasını söyleyeyim arkadaşlar. İstanbul Halk Ekmek kanalıyla oto, araç kiralıyor. Otobüs değil, araç kiralıyorlar. kırk yedi tane aracı üç yıllığına kiralıyorlar. Çıktıkları ihale bedeli ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? otuz iki milyon. Ve bu araçlar öyle güzel tarif edilmiş ki ne alınacağı belli. Tek isim yazılmamış, tek marka yazılmamış. Yani bu halk arasında deniyor ya, bıyıkları var, miyav miyav der, damdan dama atlar filan. Nedir bu? Aynen böyle bir tarif yapmışlar. Bu şekilde ihaleye çıkıyorlar. otuz iki milyon. Deniyor ki, yine bu işin erbabı olanlar, bilenler diyorlar ki bu araçları o parayla zaten satın al- alabilirsiniz. Ama bunlar kiralıyorlar. Bunu AK Partili bir belediye yaptığını düşünsenize. Kıyamet kopmaz mıydı? Ama bunlar yapıyor. Ve sureti haktan gözüküyorlar. Hiç kimse de hiçbir şey söylemiyor. Hal bu arkadaşlar. Herkes bilsin. Bunların tarzı bu. Bulundukları yerde millet diye bir dertleri olmadığını, devlet diye bir gaileleri olmadığını icraatleriyle ortaya yere koyuyorlar. İşte size örneğini verdim. Birkaç örnek verdim arkadaşlar. Ve bunu insanlarımız çok yakından takip ediyorlar, biliyorlar. Belki sükût eden bir yapı vardır ama emin olun ki o sessizlik efendim demokrasi tokadı atma noktasında çok esaslı bir ses getirecektir. Bunu herkesin bilmesi lazım. Ben bunları arkadaşlar not düşüyorum. Tabii size bir şey daha söyleyeceğim. Biz bir şeye vurgu yapıyoruz. Aile yapımız çok değerli. Çok çok değerli. Bu L G B T bilmem ne açılımları şunlar bunlar yapılıyor ya. Türk aile yapısını deforme etmeye dönük bir takım sesler şunlar bunlar. Tabii ki biz anayasaya derc edelim diye aile yapısını koruma adına Sayın Cumhurbaşkanımızın çalışmaları, açıklamaları var, izahları var, değişiklik tekliflerimizde bu da var. Şimdi bir örnek arkadaşlar. Amerika'da, Amerika Senatosu ne yapmış?
Bunlara özgürlük alanı açmak için özel bir madde kabul etmiş. Şuraya bakar mısınız? Ve Amerika ile iş tutanlar burada onların sesi olmaya çalışıyorlar. Ve biz de diyoruz ki Türk aile yapısı, aile yapımız ayakta kaldığı sürece devlet olarak, millet olarak ayakta kalırız. Biz ayakta kalırsak bütün dünyaya nizam verme efendim fonksiyonumuzu da yerine getiririz. Bu örneği de özellikle dikkatinize sunuyorum arkadaşlar. Amerika'daki gelişme budur. Amerikalılar aile yapılarına dönük böyle dinamitvari şeyleri yerleştiriyorlar. Aslında oradan dünyaya bir mesaj veriyorlar. Yapın bunları. Bir kaotik hal çıksın diye gayretleri var. Bunu da dikkatinize sunuyorum. Tabi bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bu altılı masanın içerisinde bir isim, Genel Başkan Yardımcısı bir açıklama yapmış. Bizim bu Suriye'den bize yönelen Y P G, P K K, P Y D tehditine dönük yaptıklarımızı hafife alma adına diyor ki efendim oraya üç beş tane bomba atıp göster, görüntü veriyorsunuz filan. Gelecek Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı. Daha önce bizimle beraber de burada milletvekilliği yaptı. Yani ben bunu kınamayı bile basitlik addediyorum. Hafiflik görüyorum. Bu ifadeyi kınamayı. Çünkü bu hafifliğin en alası, en zirvesi ayıp bir şey ya. Ya muhalefet olsun diye içinde bulunduğumuz hal bütün bütün yok ediliyor. Siz oraya destek veriyorsunuz ya. Yani bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun P Y D bize tehdit değil, bize ne yapacakmış demesinin bir başka versiyonudur. Başka bir şey değildir. Böyle bakıyorum ben. Ama bu arada biz ne yapıyoruz? İşte MİT şu anda Allah razı olsun, milyar kere milyar Allah razı olsun. Başındakinden en altta görev yapanına varıncaya kadar. Yine Irak'ta bugün efendim P K K'nın önde gelen sözüm ona bir e, istihbaratçısını sarı torbaya yerleştirdi. Biz de böyle çalışıyoruz. Yani nokta hedefler tespit ediyoruz. Milletin huzuru için, milletin refahı için bunları da yok ediyoruz. Nereye kadar? Teslim oluncaya kadar. Bütün bütün teslim olurlarsa mesele de biter diyoruz. Efendim ben çok teşekkür ediyorum. Sual varsa alırım. Yoksa minnettarım. Evet.
Efendim, Türk Tabipleri Birliği, Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği e, gibi kurumların ibar, e, isimlerinden Türk ibaresinin çıkarılmasına yönelik AK Parti'nin bir çalışma yaptığını biliyorum. E, bununla ilgili bir değerlendirmeniz olur mu? Nasıl bakarsınız bu düzenlemeye?
Vallahi ben şöyle bakıyorum. Türk bütün bir milleti ifade eden bir kavram. Yani Kürdü, Türkü, Lazı, Çerkezi kim varsa hepsi Türk milleti potası altındadır. Şemsiyemiz Türk kavramı. Öyleyse hepimiz adım atarken Türk kavramıyla yürürken çok dikkat etmek durumundayız. Çünkü milleti ifade eden bir kavram bu.
Türk Tabipler Birliği adı altında yapı oluşturacaksın. Bütün bütün Türk devletini yok etmeye dönük gayretlere çanak tutacaksın. Ya da önünde gideceksin. Bakın Türk Tabipler Birliği Başkanı olan o kadın ne yapmıştı? Türk Silahlı Kuvvetlerimize bühtanda bulunmuştu. Kimyasal iftirasında bulunmuştu. Şimdi arkadaşlar dolayısıyla yani o ismi kullan, kullanırken çok böyle hotkan, çok efendim e, dikkatsiz, özensiz bir yaklaşım sergilenir düşüncesiyle bence de Türk isminin böyle her yerde kullanılmaması gerekir diye düşünüyorum. Bir tahdit olursa, burada kaç defa da söyledik, bir sınırlama gelirse, bir tahdit gelirse bu milleti mutlu eder, memnun eder. Olması gereken bence odur.
Böyle bir çalışma var mı efendim AK Parti'de?
Onu bilmiyorum, onu gruptan öğrenmek lazım, onu bilmiyorum.
Efendim bir de muhalefetin bir promosyon yasa teklifi var. C H P tarafından verildi. E, işçilerin promosyonun tamamına, e, tamamını almasına yönelik. Yani kesinti işveren tarafından kesinti yapılmaması ve tamamını alabilmelerine yönelik. E, iktidar e, milletvekili olarak e, bunu nasıl karşılıyorsunuz? Destek verir misiniz bu düzenlemeye? E, ikinci sorum da <clears throat> Demre'de, Antalya Demre'de İYİ Partili belediyenin çocuklara, okula giden çocuklara sabah ve öğlen e, öğünlerini verme uygulamasını Milli Eğitim Bakanlığı e, iptal etmiş. E, bu uygulamayı durdurmuş. E, nasıl karşılıyorsunuz? E, çünkü az önce de bahsettiniz mutfak, yokluk, yoksulluk vesaire. Yani bu, böyle bir uygulamayı siz e, yerinde buluyor musunuz? E, ya da Milli Eğitim Bakanlığı'nın kararını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla şimdi Kemal'cim şunu söyleyeyim, son soruya cevap, oradan başlayalım. Milli Eğitim Bakanlığı cetvel kalem karar vermez. Nedir acaba? Arka planında ne var? Bir belediye evlatlarımıza efendim yiyecek desteği veriyor filan. Milli Eğitim Bakanlığı bunu iptal ediyor. Bu bir garip hal. Yani bu kuvvetle muhtemel, kuvvetle muhtemel arka planında evlatlarımızı düşünen bir hal vardır. Mutlaka daha iyisini ortaya koyma adına bir çalışma vardır. Yani Milli Eğitim Bakanlığı yoksa öyle ezbere bir iş yapmaz. Ben o kanaatte değilim. Arka planına bakıp ona göre cevap vermek lazım. Promosyon dediniz. Yani biz işçilerimizin, çalışanlarımızın dahasını, dahasını, dahasını almasını isteyen bir yaklaşımız. Öyle bir siyaset tarzımız var bizim. Burada işverenle nasıl bir üleşme var, paylaşma var? İşin doğrusu o tarafın ayrıntısını bilmiyorum ben. Ama işçiler daha çok alsın noktasında bir gelişmeye ön ayak olmak mı? Ben bireysel olarak söylüyorum, sonuna kadar evet yani. Öyle derim ben. Efendim teşekkür ediyorum.
Son ha, bir sorum daha var efendim. Bahçeli, Sayın Bahçeli grup toplantısında e, bu anayasa düzenlemesiyle ilgili altı sizsiniz, iki de biziz. Hadi buyurun hodri meydan, bizim de teklifimiz burada dedi. E, Yani Cumhur İttifakı ikili, ikili yapıdan mı oluşuyor? Yoksa <laughs> bir de B B P e, var diyor, diye biliyoruz biz ama
Ya ara ara bu unutulabilir. Yani bu ifadeler kullanılırken unutulabilir. Büyük Birlik Partisi de bizim kardeşimiz, beraberiz, bir yapıyız. Cumhur İttifakı'nı ifade ediyor. Dolayısıyla orada böyle unutulmuş bir e, kavram öyle görmek lazım.
bir kasıt olduğunu düşünmüyorum.
Yani orada bir kasıt filan asla söz konusu değildir. Bizi zaten ifade eden şu arkadaşlar. Cumhur İttifakı öylesine bir yapı oluşturdu ki birbiriyle, bütünüyle sanki bütünleşmiş bir yapı gibi. Asla birinden diğerine faullü bir yaklaşım orta yere çıkmaz. Faullü yaklaşım nereden çıkıyor? Millet İttifakı'ndan. Üstelik Millet İttifakı'nın mesela C H P ile ilgili söyleyeyim ya. İl Başkanı, İstanbul İl Başkanı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na şizofren benzetmesi yapıyor. Burada kayıt düştüm ya. İstanbul İl Başkanı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na müteahhit tavırlı adam diyor. Neyse bu. Müteahhit yaklaşımı neyse. Aslında müteahhitleri de zemmedici, müteahhitleri de rahatsız etmesi gereken bir ifadedir. Orada bir kaotik yapı var ama bizde kardeşane bir münasebet var. Dolayısıyla sıkıntı olmaz bizde. Teşekkür ediyorum efendim.